Herkese merhabalar. Anne köftemiz için gereken malzemeler: az yağlı kıyma, dana ve kuzu eti karışık olursa harika bir lezzet elde ederiz. Yarım demet maydanoz, bir tane soğan, dilediğiniz baharatlar, az tuz, bir tane yumurta ve dilediğiniz kadar ekmek içi. Maydanozumuzu ayıkladık. Daha sonra yıkayıp ince ince kıydık. Şimdi sıra soğanı rendelemede. Soğanımızı rendeliyoruz ve gözlerimiz birazcık sulanıyor. Evet, şimdi sıra yoğurma işlemine geldi. Malzemeler iyice birbirine geçene kadar güzelce yoğuruyoruz. Buzdolabında bir iki saat bekletip tekrar yoğurursanız köfteleriniz daha pofuduk olur. Yoğurma işimiz de bitti. Şimdi sıra geldi köftelerimizi yuvarlamaya. Köftelerimize şeklini verdik. Yiyeceğimiz kadarını kızartıp geri kalanını buzlukta saklayabiliriz. Köftelerimiz kızarıyor. Tam da istediğimiz gibi pofuduk pofuduk olmuş. Of of, şimdi köftelerimizin diğer tarafını kızartma zamanı. Sevgiyle, saygıyla, aşkla, en önemlisi sağlıcakla kalın canlar.